Merhaba arkadaşlar, ben Murat Aliyev. Murad Kaptan kanalının kurucusuyum. Arkadaşlar, bu kanalı kurmaktaki amacım Euro Truck Simulator 2 oyununda sıfırdan başlayarak daha ileri seviyelere ilerleyerek videolar çekmek. Bunları bölüm bölüm şehir şehir giderken bunları şehirler arası yolculuklarda bölüm bölüm ayırarak videolar paylaşmak niyetindeyim. Umarım paylaştığım videoları beğenirsiniz. Beğenirseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk önce kendimi tanıtmak istedim. Ben bu oyun sektöründe yeniyim. Yani daha yeni yeni bu sektöre giriş yapmaya başladım. Eski zamanlarda oynuyordum. Lakin böyle kaydetmiyordum. Kanalım yoktu. Yeni baştan böyle bir karar verdim. Kanal oluşturmaya ve videolarımı çekip sizlerle de paylaşmaya. Dediğim gibi umarım beğenirsiniz ve şöyle bir niyetim var. Bu oyunu baştan sona, yani sıfırdan başlayarak daha ileri seviyelere gitmek, haritaları genişletmek, daha başka başka haritalarda oynamak ve şirketi büyüterek tırlara sahip olmak, şoförler tutmak, işçi çalıştırmak gibi bir niyetim var. Burada şöyle bir şey var. Videolar genelde şimdi ilk başlarda 25 dakika, 30 dakika, 35 dakika sürebiliyor. Ama gelecek bölümlerde şehirler uzak yolculuklarda daha da fazla artmaya başlayacak. Bunu 1, 2, 2,5 saat sürelerde de çekebilirim. Ama hafta içinde kısım kısım olarak bölüp mesela daha kısa, kısa süreli bölümler olarak da yayınlayabilirim. Ama şunu söyleyeyim, her hafta içi 5 gün, yani pazartesinden cuma gününe kadar haftanın her gününde bir bölüm video yayınlamayı düşünüyorum. Ve bu videoları akşam saat 22'de yayınlamayı düşünüyorum. İlk videomuz 8 Aralık Pazartesi saat 22'de yayında olacaktır arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımın devamında beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hep beraber eğleneceğiz umarım. İyi günler, iyi eğlenceler arkadaşlar.